Kilogram kütleli cisim K düzeyinden serbest bırakıldığında L seviyesinden on metre bölü saniye hızla yayı en fazla M düzeyine kadar sıkıştırabiliyor diyor. Yayın esneklik sabiti kaçtır? Şimdi sorumuz arkadaşlar iki basamaklı. Şöyle diyelim. Şimdi diyor ki L noktasından geçerken ki hızının on metre bölü saniye olduğunu söylüyor. Ve yayı en fazla M'ye kadar sıkıştırmış. M'ye kadar sıkıştığında K sabiti kaçtır diyor. Şimdi bir enerji korumu yazalım arkadaşlar. Şimdi tabii buraya kadar yazmamız lazım. Şimdi cisim buradan buraya kadar cisim ne kadar yol aldı? H artı bir metre yol aldı. O zaman şöyle düşündüğümüz zaman cismin sahip olduğu kinetik e, potansiyel enerji. Potansiyel M G H'tır. O zaman yirmilik ağırlığımız var. Aldığı yol H artı birlik yol aldı. Ve cisme ne yaptı? Burada kinetik enerji olarak verdi. Kinetik enerji bir bölü iki. Kütlesi ne kadar? iki olduğu için iki çarpı onun karesi yüz yapar. Artı. Tabii ki burada yayı da ne yapmış? bir metre sıkıştırmış oldu. Şu anda yayı da bir enerji vermiş oldu. O zaman yay enerjisi de bir bölü iki K çarpı birin K'yı tabii ki vermiş. K çarpı birin karesi diyoruz arkadaşlar. Bir düzelttiğimiz zaman burası yirmi H artı yirmi diyelim. İkiler gitti. Burası yüz oldu. Buradan da artı K bölü iki oldu. Şimdi yirmi H'ı burada kalırsa, şimdi yirmi H burada kalsın. yirmiyi bu tarafa atarsak yüzden yirmi çıktı, ne kaldı? seksen artı K bölü iki olarak ne yapmış olduk? Buraya kadar geldik arkadaşlar. Şimdi sorumuzun ikinci kısmında yayı en fazla buraya kadar sıkıştırmış. O zaman ne yaptı? Potansiyel, o zaman cisim buradan buraya toplamda H artı iki metre yol aldı. O zaman şöyle yapalım. Yine potansiyel enerji yazan yirmi çarpı H artı iki metre yol aldı ve bütün enerji yaya verdi. bir bölü iki K çarpı iki. O zaman yay ne yapıyor? Denge noktasından itibaren X eşittir iki metre sıkışmıyor. Ama ikinin karesi dört yapar. İşlemi düzelttiğimiz zaman yirmi H artı kırk eşittir. Burada ne yaptı? iki K oldu. Şimdi biz burada arkadaşlar yirmi H var. Burada yirmi H var. Ama yirmi H'ı burada yerine yazarsak olur mu? Olur. O zaman şu ifadeyi alıp bu ifadeyi alıp burada yerine yazalım. O zaman yazarsak seksen e, artı K bölü iki K bölü iki artı kırk eşittir iki K oldu. İşlemi düzelttiğimiz zaman seksene kırkının toplamı ne yapar? yüz yirmi oldu. Şu iki K'dan K bölü iki çıkarırsak burası üç K bölü iki kaldı. iki ile çarparsak iki yüz kırk. iki yüz kırk eşittir üç K ise K'mız ne geldi buradan? seksen gelmiş oldu arkadaşlar. Uzun bir işlemdi ve cevabımızı C şıkkı olarak bulmuş oluyoruz.
Evet, altıncı sorumuz şöyle. Şekildeki bükülmüş kütlesi önemsiz bir çubuğun üzerine boyutları önemsemeyecek kadar küçük olan iki M ve M ve M kütleli K L R cismi yapıştırılmıştır. Çubuk O noktası etrafında düşey düzleminde rahatça dönebilmektedir. Çubuk ok yönünde doksan derece yönünde L cisminin yere göre potansiyel enerji değişimi V olduğuna göre sistemin yere göre potansiyel enerji değişimi kaç E olurdu? Şimdi arkadaşlar şekil doksan derece dönmüş. Şekil doksan derece döndüğü zaman o zaman bu şeklimiz nasıl olur? Şöyle bir görünüm olur arkadaşlar. K noktası ne yaptı? Yukarıya çıkmış oldu. O zaman L noktası e, bu tarafa gelmiş oldu arkadaşlar. Ve e, R noktası burada. O zaman R noktası olan nokta burası M cismi oldu. E, şurası arkadaşlar e, ne noktası? Burası R noktası olursa, evet, cisimlerin yerleri arkadaşlar yine bu köşede olacak M noktası. Bu L noktası da arkadaşlar burada M olacak ve şuraya da diğer uç cisim iki M kütle cisim buraya gelecek. Şimdi soruyu dikkatli okuduğumuz zaman L cisminin yere göre potansiyel enerjisi V oluyor diyor. Şimdi L noktası buradan buradan buraya geldi. Ne kadar? bir H kadar yükseldi. O zaman V dediğimiz ifade M G ağırlıklı cisim ne yaptı? Bir bölme gittiği için her bölmeye H dersek M G H kadar enerji değişimi var. Çünkü bu noktadan L noktası şu köşeye geldi. Şimdi cisim dikkat edersen yine aynı şekilde oldu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bize bunun V olduğunu ne yapıyor? Soruda biliyoruz. Bize sistemin sahip olduğu potansiyel enerji değişimi sormuş. Öncelikle sistemin başlangıçtaki enerjisini bulalım. Şimdi her cismin enerjisi. Önce bunun bir enerjisi. Birinci durumu bulalım. Şimdi burada M G çarpı iki H'lık yüksekliğimize. Bu cismin iki H yüksekliği var. Şimdi burada da cismin iki H'lık yüksekliği. M G iki H'lık yüksekliğimiz var. Bu cismin yerden yüksekliği üç olduğu için iki M G çarpı üç H. Toplamda iki, iki, dört, altı daha başlangıçta on M G H'lık enerjimiz var. Şimdi ne diyor bize soruda? Cisim buraya geldiği zaman. Şimdi buraya geldiği zaman bu noktanın yer yüksekliği yine ikinci durumda M G çarpı şu noktanın yüksekliği o zaman e, yine iki H oldu. Artı bu cisim buraya gelmişti. O zaman M G kütlenin cismin yerden yüksekliği üç H oldu. üç H artı iki M G kütle cisimde bir, iki, üç, dört, beş. beşlik yüksekliğe geldi. iki buradan var, üç buradan var, on da burada var. Toplam enerjimiz burada on beş M G H oldu. Şimdi bize fark enerji sistemi enerji değişimi, sistemi enerjisi, sistemi enerjisi farkı demektir. Yani V ikiden V bir çıkarmak demektir. V bir, V ikimiz on beş, V birimiz on üç, on beşten onu çıkarırsak beş M G H'lık bir fark oluştu. bir M G H V ise beş M G H o zaman yapılan iş arkadaşlar da beş V'lik olmuş oluyor.
Evet, yedinci sorumuz şöyle. Düşey kesiti verilen şekildeki rayın K noktasından V hızıyla harekete başlayan bir cisim K L M yolunu izleyerek M noktasına kadar çıkabiliyor diyor. Cisim daha sonra M noktasına geri dönerek K noktasına duruyor diyor. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi şeklimizin K noktasından belli bir hızla başlamış ve cisim buraya gelmiş, durmuş. Bu yoldan giderek tekrar dönüşte tekrar K'da arkadaşlar durmuş. O zaman dönüşten başladığımızda dönüşte enerjimiz ne kadar? Dönüşte başladığı zaman iki M G H'lik potansiyele başlıyor. Ve buraya çıktığı zaman da M G H'lik potansiyele cismin durmuş. O zaman bu arada cisim ne kadar kaybetti? bir M G H kadar kaybetti. Ne yapıyor biliyoruz. bir M G H demek ki sürtünme gücü. Çünkü ikiden gelip bir kaybedip bire çıkmış. Şimdi gelelim yorumlarımıza. Cismin hareketinin tamamında ısıya dönüşen enerji cismin ilk harekete başladığı kinetik enerji eşittir. Şimdi arkadaşlar buradan harekete başladığı zaman bir kaybedecek, iki yüksekliğe çıkacak. O zaman buradaki toplamın bir kaybedip iki yüksekliğe çıkması üç ile başlaması lazım. üç ile başlaması için o zaman burada sahip olduğu kinetik enerji ne olması lazım? iki M G H olması lazım. Neden diyoruz? iki kinetik olsa bir de potansiyel olduğu için üç ile başlayıp bir kaybederse ikiye çıkar. O zaman bu ifade doğrudur. Cismin hareketi tamamı ısıya dönüşen enerji ilk harekete başladığı kinetik enerjisi eşittir. Çünkü giderken bir M G H kaybediyor, gelirken de bir M G H kaybediyor. Toplam iki M G H başladığı kinetik enerjisi eşittir. Cismin L noktasına ilk geçişte sahip olduğu kinetik enerji M noktası potansiyel enerji. Şimdi burada tabii ki kaybettiği enerjinin tamamını da e, kaybettiğini veya burada mı kaybettiğini kesin bilemediği için yani buradaki kinetik e, burada kaybettiği toplam enerji üç M G H olduğu için burada ne kadar kaybettiğini bilmediğimiz için arkadaşlar buradaki L kinetik enerjisini hesaplama şansımız yoktu. Onun için bunu M ile ne yapamız? Kıyaslayabiliriz. Çünkü sürtünmenin hangi aralıkta olduğu kesin söylenmemiş. Cismin harekete başladığı anda kinetik enerjisi M noktasındaki yere göre potansiyel enerjisinden küçük, küçüktür. Cismin harekete başladığı anda kinetik enerjisi ne kadar? iki M G H. M noktasındaki potansiyel küçük, M noktası potansiyel enerjisi iki M G H eşittir arkadaşlar. O zaman bu ifade yanlıştır. Cevabımız burada ne diyeceğiz arkadaşlar? Yalnız bir.